Merhaba, biraz kendinizi tanıtabilir misiniz?
Merhaba.
Kendinizden bahsedebilir misiniz?
Evet, ben Canita Kocaman. Şu an bugün burada bulunmamın sebebi BASE3 teknoloji firmasını temsilen. Biz blockchain tabanlı ve yapay zeka tabanlı kısaca yazılımlar geliştiriyoruz. Aynı zamanda Blockchain, İstanbul Blockchain Women Derneği'nin de üyesiyim ve blockchain'in sanayide uygulamalarıyla ilgili Bursa'da bir farkındalık oluşturmaya ve çalışmalar yapmaya çalışıyoruz.
Peki size bir sorum olacaktı. Bugün Türk Telekom'la yaptığınız B2B görüşmelerinden nasıl bir verim aldınız ve bu görüşmeler hangi ürün üzerine oldu?
Tabii buyurun.
Biraz bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii. Türk Telekom ve diğer firmalarımızda da çok başarılı B2B görüşmeleri gerçekleştirdik. Özellikle bu tip organizasyonlar, yani sunumlar, seminerler düzenleniyor ama bunların B2B ile tamamlanması çok az organizasyonda oluyor. Bugünün böyle bir farkı oldu. Türk Telekom'un bu B2B imkanı sağlaması bir defa çok güzel oldu. İkincisi de özellikle bu sanayide uygulanabilecek arttırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklikle ilgili veri yönetimiyle ilgili sunduğu hizmetlerin ve bunların da blockchain yazılımlarıyla birleştirilecek olması tarafı, uygun olması tarafı bizi çok cezbetti. Bu anlamda çok verimli görüşmeler gerçekleştirdik. Hem bizim için ufuk açıcı oldu hem de yapılabilecek işbirlikleri için de adımlar atmış olduk. Tekrardan teşekkür ediyoruz.
Son bir sorum olacak.
Tabii buyurun.
Etkinliği bütün olarak değerlendirdiğiniz zaman nasıl bir sonuç çıkardınız? Hani ne demek istersiniz bütünüyle ilgili etkinliği?
Bir defa farkında, yani sektörün içindeki insanlar olarak bile farkında olmadığımız bazı şeyleri fark ettik. O da Türk Telekom'un geldiği noktayı, teknoloji atılım açısından geldiği noktayı bu konferansla birlikte, bu etkinlikle birlikte daha iyi anlamış olduk ve aslında çok daha geniş alanda işbirliği yapılabileceğini, bizim düşündüğümüz o daha düşündüğümüz daha dar alanın dışında bir dünya firması olduğunu görmüş olduk. Bu bizi hem gururlandırdı hem de kendi sektörümüz açısından memnun etti. Ayrıca bir çıktı daha yine B2B'lerin, B2B organizasyonlarının gücünü görmüş olduk. Bunların artması dileğiyle.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.